Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paycell'de ATM üzerinden para çekme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Paycell kart ile banka ATM'lerinden ve PTT matiklerinden yani PTT ATM'lerinden nakit çekim işlemi yapılabilir. Kartınızı takın ve şifrenizi tuşlamanız gerekiyor. Paycell'le anlaşmalı bankaları Paycell'in resmi uygulamasından görebilirsiniz ya da web sitesinden. Paycell'le anlaşmalı herhangi bir banka ATM'sine gidiyorsunuz. Elinizde Paycell kartınızın olması gerekiyor. Paycell kartınızı takın. Şifrenizi girin. Ardından buradan para çekme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı işlemi PTT ATM'lerine giderek de gerçekleştirebiliyorsunuz. Paycell sayesinde biliyorsunuz birçok işleminizi halledebildiğiniz gibi ATM'ler üzerinden nakit olarak da para çekebilirsiniz. Dediğimiz gibi anlaşmalı bankaların anlaşmalı ATM'lerini internet üzerinden kolaylıkla öğrenebilir, sorgulamada yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.